Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Biz de bu süreç içerisinde evdeyiz.
Evdeyiz.
<laughs> Evde olduğumuz süre içerisinde
Şimdi evde sonra diyoruz. Çok yorulduk biz.
çok yorulduk. Bu süreç içerisinde oyuncaklarımızla bol bol oynadık. Sıkılmış olabiliriz. Evdeki malzemelerimizle evdeki malzemelerimizle farklı etkinlikler yapabiliriz.
Bak.
Bunlardan bir tanesini şimdi sizlere göstereceğiz Bulut'la. Şimdi sizlere evdeki araç gereçlerden bir örüntü çalışması yaptıracağım. Bu örüntü çalışmasının kuralı bir tane kaşık, bir tane çatal ve bir tane bıçaktan oluşuyor. Bu sıralamayı, yani bu kuralı devam ettirmek için kaşık, çatal ve bıçağı tekrar koyuyorum ve örüntü çalışmama devam ediyorum. Kaşık, çatal, bıçak.
Hayır.
Sizin de evde araç gereç ve malzemelerinizle örüntü çalışmaları yapmanızı istiyorum. <laughs> Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.
Biliyorum çok sıkıldın, dışarı çıkmak istiyorsun ama olmaz, evde kal. Olmaz, evde kal. Belki okulu özledin, arkadaşlarını istedin ama yoklar, evde kal. Yoklar, evde kal. Oyuncaklarını dağıt, yatağına çık zıpla, biraz da mutfağı karıştır ama evde kal.